Herkese merhaba arkadaşlar. İlhami Yıldız YouTube kanalına hoş geldiniz. Yıldız Krallığı'nın ikinci bölümüne, yani SimCity'nin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bir tane binamız oluşmuş. Bildiğiniz gibi ilk bölümünü yapmıştık küçük Şirin Krallığımızın şeyini yapmış. Yani ay konuşamadım ya bugün. Yani ilk krallığımızın otoyolunu, fabrikanı falan yapmıştık. Bunda şey mi telsiz? Eli nakitimiz var. Bir de boşuna nakit vermiş olamaz yani. Evet, seviye atladım. 2 dakikada seviye atladım ya. Ne gelmiş? SimCity Building yıl dönümümüzü kutlayın. 6 yıl önce bugün piyasası. Oo. Arkadaşlar, en şanslı olduğum gün oyunda. Şu an 85 tane param var. Yani SimCity param. Yani bu şu demek oluyor ki, yani istediğimiz her binayı yapabiliriz. O da eski kasaba ile Latin Amerika bölgeleri varmış. 6. seviyelerdeymiş. Bunlar başkanım siz işte geçtik.
Tinipsa. Santoblay.
Park. Evet arkadaşlar. Bu paralar parklarda çok güzel kullanılıyordu.
Chirp Luna.
İşte 200, 145 bin, 4000. Tamam, şunu yapalım. Tamam, küçük bir park yapalım. Yani küçük olsa da bir park yapalım. Parklar çok önemli. Parklar insanların nefes almasına ihtiyaç duyar. Bir tane ev olmuş. Hızlı nüfus patlaması yaşamıyorum.
Duvazoo.
Teşekkür.
Barco Zelk.
He, istemiyoruz kardeş. He, tamam. Arkadaşlar şu evi birazcık genelletelim. 10 ver. 6 ver. Yani yavaş yavaş inşaata başlayalım. Bu arada da evler yapacağız. Şunu ver. Arkadaşlar bu kadar düzensizce para harcamak yeterli. Şimdi yerler kuracağız. Yani Burada video durdu arkadaşlar. Şimdi küçük küçük mahalleler yapacağız. Yani küçük küçük mahalleler derken yani sokaklar demek istedim. Konuşamadım. Şu sokağı birazcık geniş mi yapsam? Heh. Böyle böyle olsun. Yapabilirsem. Tamam. Tekrar. Yok, bu küçük oldu. Şöyle yap. Evet. Oradan şuradan yolları bağlayayım. Evet, çok saçma bir yol oldu bu. Evet. Elektrik sorunu. Dur, ne yazmış, çok komik. Kahveye ihtiyacım var. Kahvesiz hayat olur.
Talat.
Yeter ki susuz olmasın. Bir de su yeri de kuralım. Ne olur ne olmaz. Şehrim susuz kalır. Ondan sonra bir de onların dıldılığını dinlemeyek. Heh, oldu bunlar. Kim inşaat? Sen mi? Sen çok geliştin bak. Sen çok geliştin. Sana bir tapu ambargosu koyalım. Ha, bunlar da olacak. Tamam. Evet. Şehrimiz kısa döneme giriş yaptı. Şehrimiz yavaş yavaş sanayi bölgesine doğru kayıyor. Sen ne istiyorsun, çivi? Çiviye şeyimiz var mı bizim? Aa, varmış. Sana bak. Ona odunum yok. Aa bak. Var mı? Aa bak, sen var mısın? Hadi ol. Bu arada bu fabrikanın verdiği engele bir bakalım. Tamam. İlerleme. Neydi ilerleme var? Yoğun üretim. Dördüncü şey seviyesine ulaşın.
Gavul.
Tamam. Çivi üretimi ve tıkladı, metal üretimi tıkladı. Ne? Tamam. Bir şey yokmuş. Elektrik. Bu şehir benim hayalimin ekolojik şehri. Teşekkür halkım. Fabrikamız hep üretimde olsun ki yani ülkemizi, şehrimizin fabrikaları hep üretimde olsun ki daha fazla bina yapalım ve şehrimiz zenginleşsin. Nasıl? Ha, tamam.
İşte bir Daniel'e giderim. He işte günlükmüş. Şey var mıymış bir satıcısı, yani bir şey satacak mıymış? Aa, şansa bak. Hadi gidelim. Biz de iflastayız. Eve dön. Evet, şimdi kesin bir bina olacak. Ben ne dedim size? Buradaki yol kapatalım ya. Zarar. Uhu, ilk evimiz. Evet arkadaşlar, şu an ilk yani kasaba ünvanlarını almak için yarışıyoruz. Şimdi size buradaki şehri göstermek istiyorum. Kanalizasyon 8. seviyede. Atık yönetimi 14'ü. Dur bir saniye. Yangın bir seviye son, yani 4. Ben 5. seviye sonra. Bir de yangınla ilgili bir şey diyeceğim. Eğer bunların ekonomik olarak sandıysanız hiç ekonomik olarak değil. Mesela tam ekonomik olarak bundan iyi ama çok almış ve iflas etmiş oluyorsunuz. Polis 12, sağlık 16, yönetim 1. seviyeden itibaren, belediye meclisi 5. seviyeden itibaren. Coronet. Bu neymiş? İnternet. Neymiş o?
Bertuftisha.
Temel görevler için temel önemlidir. Olmadan doğru düzgün işlemezler ve Neosimaron üretemezler. Sen nesin?
Bertuftisha.
He. Bizim gel, siz oraya bakmayın. Evet. Bir park da buraya değil. Biz çok zengin bir yer değiliz ki. İlerleme. Neydi ilerleme olmuş? Tamam, bir tane çivi üretecekmiş. Oo. Hangi evi üretilmek ister? Oo, seviye atladık. Seviye atladık. Evet, ne vereceğim bize? Uuu, 600. Çok az ya.
Badish.
Mutlu şehir. Zaten bitirmiş yani mutlu şehri.
Sen ne? Ha, şey deposu. Zaten depoyu nereye yapacağımızı iyi biliyorsunuz. Sanayimize, yani şehrimizin o güzel sanayisine. Hemen şu üretimleri yapalım ki şehrimiz iflas gitmesin. Evet, işte buyurun. Bir tane dükkan da oldu ve iflas. Evet, tamam. Şundan bir tane yapasın. Bir tane yapasın. Şimdi bizde neler varmış? 10 tane demir, bir tane odun, bir tane de klas. Buna ne gerek? 2 çivi. Yani şirketimiz, yani şirketim otobüs simülatörden kafam karışmış. Tamam. İşte 5. seviyede yangın yere plastik olacak. Tam konuşurken şey oldu. Evet, bir şey. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayınız. Görüşürüz.